Ana ses %3'müş. Ondan. Tamam, şimdi korkabilirim. Dur. Müziği kapalı. Nota bloğunu açtım.
Aga ne yaparım? Durduralım mı videoyu?
Niye ki?
Ha pardon pardon tamam. <laughs> Devam.
Ha, anladın, tamam. Abi. Abi.
Giriş nerede?
Ne?
Dur oğlum, burada bir yerde bir şey olması yok.
Abi yaptık ya işte tebeşirle. Şş, tebeşirle yaptık.
Oo bak burada bir şey buldum ama bakalım. Ben niye giremiyorum? Neyse hadi çıkalım.
Abi tebeşirle kazıdık ya, daha ne olsun.
Bir tane tebeşir kaldı. Hadi hadi.
İki tane.
Bir tane oldu.
Hatta üç tane tebeşir kazıdık.
Bende bir tane kaldı.
Ha, bir tane tebeşir kaldı.
Aynen.
Ha, bende tebeşir yok yalnız, söyleyeyim. Tam buraya da baktık.
Artık
Şuraya doğru gidelim, gel. Konferans salonu. Burası kesin büyük bir yer. Büyük bir yerde de bizi sıçtıracaklarına göre hadi gel.
aynen. Burada bir şey var. Tamam, konferans mı tamam.
Nerede bir şey var? Gel ne?
Oo.
Ha siktir. Aa, bir şey çıktı lan.
Ne başlattın lan? Korkunç yukarı çıkmasın oğlum.
Bakalım ne çıkacak işte.
Aman aman. Elektrik sigortayı kapı.
Ya bir şey diyeceğim, bir dakika, ben oyunu durdurdum da. Ya durdurmadım daha doğrusu da. Ha siktir. Bir şey çıkacak. Bir şey çıkacak. Bir şey çıkacak.
Sandığı açayım.
Aç. Kemik. Bu şey. Acaba parlaklığı kıssam mı ya? Sorun olur mu? He?
Kız. Bilmem ki.
Ya işte kısınca ya videoda bence çok karanlık çıkar.
Videoda nasıl çıkar? Sen bil.
Ya editte belki ayarlamaya çalışırım da. Neyse yaparım ben ya, tamam. Aydınlıkta. Aa, yukarıda bir şey var.
Ne?
He, kameraymış o. Tamam, şimdi yukarı çıkacağız herhalde. Gel yukarı. Aşağı inmeyelim abi.
Aynen.
Aşağısı. Aşağıya en son değil mi?
Konferans burasıydı. Tamam, buraya geldi.
Tamam, aşağıya en son inelim.
Burada da bir şey var. Bu aşağı olur.
Abi aşağıya en son inelim.
Tamam, o zaman yukarı çık.
Aşağıda çünkü tırsacağız biliyorsun.
Aynen.
Kat 1 giriş. Kat 2. Neredesin? Lan?
Hakan Bey. Hakan.
Arkam nerede he? Aa, fırın. Fırın boş. Aa, kamera.
Ne demek bu?
Yalnızca personel girer diyor. Diyor. Giremeyelim mi? Girelim mi?
Ben başvuru için gelmiştim. İş başvuru.
Tamam, yalnızca personel giriyorsa biz de girelim. Aa.
Oo.
Bu kimin odasıydı?
Uyumayın yazıyordu değil mi lan?
Bilmem ki oğlum.
Evet, salla uyumayalım. Şimdi bir sorun çıkar.
Uyumam. Uyursak
Evet, uyuyorsak uyumayalım. Hadi gel. Kapan ama.
kapanmıyor. Boş ver, kapanmıyor.
Kapan kapan. Açılmıyor da kapanmıyor da.
İleride bir şey mi var? Aynen baksana.
Hiçbir şey açılıp kapanmıyor şu an.
İlerideki cama baksana.
Ha.
Bir ileri bir geri yap.
Hiçbir şey açılmıyor, kapanmıyor. Evet, camda bir şey değişiyor.
Rengi de açık. Bak.
Hiçbir şey açılıp kapanmıyor kanka.
Oğlum bu demir kapı değil mi? Belki.
Aa karı. Aa. Gel gel.
Bu resmi arayalım biz lazım.
<laughs> Gaftile. Gaftile acı. Tamam gidelim de kapılar açılmıyor.
Abi sende bıçak var, bak benim elimde kemik var.
Kemikle daha rahat vurursun hacı. Bir de köpekse. Aa o kapı açılmıyormuş.
O köpek de benim. Aynen o demir kapı, bu ahşap.
Ama belli olmuyor abi.
Tahta. Buna bir omuz atsan yıkılır.
Aha. Hacı girdiğin kapıyı
Bu kan yine değişti. Bu kan değişiyor. Bu yerdeki kanın şekli niye değişti?
kapa ya, kapa şu girdiğin kapıyı kapa. Aha su, dur ben su içeceğim.
Oğlum bu ses ne?
Abi benim oyunda galiba bug oldu.
Niye?
Çünkü su içtim, hiçbir açlık dolmadı ve su ikinci envanterin ikinci şeyinden üçüncüye geçti.
Su açık doldurmuyor ki.
Ne dolduruyor?
Niye?
Niye ben dolduruyor diye biliyorum.
Yok. Yok oğlum ben çok içtim zamanında.
Bakayım. Ha.
Neyse çıkıyorum.